Bir şey soracağım. Benim resmimi ve diğer trans arkadaşlarımın resimlerini buğulamadan paylaşmışsınız ve bizi hedef göstermişsiniz ya. Peki tacizcileri, tecavüzcüleri neden yüzünü buğulayarak paylaşıyorsunuz? Ha? Ben size soruyorum. Siz nasıl bir insansınız ya? Siz ne iki yüz insanlarsınız? Ben size insan falan demiyorum. Siz insan görünümlü, insan sıfatı taşıyan, insana zor varlıklarsınız. İnsan olmayan böyle değişik bir varlıksınız yani. Ben uzun zamandır mücadele veriyorum. Kendimle ilgili mücadele veriyorum. Toplumla ilgili mücadele veriyorum. Ve LGBT hakları ile ilgili mücadele veriyorum. Ama siz transfobik ve homofobik olduğunuz için bize her zaman saldıracak bir neden buluyorsunuz kendinizde. Ben kadınlar tuvaletini kullanıyorum. Kadınlar tuvaletine yalnızca tuvaletimi yapmak için kullanıyorum. O da ben bir kadın olduğum için. O yüzden kullanıyorum. Benim biyolojik cinsiyetim bana dayayamazsınız. Sırf bir iki kişi, bir iki tane adi kişi, şeref yoksunu kişi, yani translığı kötüye kullanıp sapık pis emellerine alet ettiği için bütün transları siz suçluyorsunuz. Siz 200 insanlarsınız. Siz iki yüzlüsünüz. Ben asla sizin yaptığınızı yapmıyorum. Ne yani? O zaman şöyle bir şey diyeyim. El-Kaide Irak'ta bombalama yaptı. Bir sürü insan öldürdü. Bunu yapan Müslüman. Ben o zaman bütün Müslümanları suçluyum yani sizin kafanıza göre. Üzgünüm ama hepsi suçlu değil. Suçu işleyen suçludur. Suçu işlemeyen suçlu değildir. Anladık, transfobiksiniz. Anladık, törflerin iki lafına bakarak bize düşman oluyorsunuz. Ama sizin yaptığınız insanlık dışı bir uygulama. Üzgünüm. Siz beni hedef gösteremezsiniz. Benim resimlerimi paylaşıp beni rencide edemezsiniz. Ya gerçi zaten rencide falan olmuyorum yani. Sizden de korkum yok. Ama benim kişilik haklarıma kesinlikle saldıramazsınız.
Şöyle bir şey olabilirdi. Benim fotoğrafımı buğulayıp da paylaşabilirdiniz. Ama siz transfobik ve homofobik olduğunuz için, bunun altını çiziyorum. Bu gücü siz kendinizde buluyorsunuz. Üzgünüm. Ben sizin zannettiğiniz geri çekecek olan insanlardan değilim. Ben güçlü, aktivizm ruhu taşıyan bir bireyim. Sadece kendim için yaşamıyorum bu hayatı. Diğer bireyler için de savaş veriyorum. Ben insanları gerçekten çok seviyorum. Sadece bireyler için değil, bütün herkes için, haksızlığa uğramış, ezilen herkes için ben mücadele ederim. Etmeye de hazır bir insanım. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.